İşe bak ya, kovulacağız derken evleniyoruz anasını satayım ya. Aşkım var ya, ben sendeki bu Gülfem Hanım takıntısını bir türlü anlamamıştım ama harbiden hakkım vermiş ya. Gülfem Hatun'a bak ya, ne kadın ya.
Ya ne kadın gerçekten.
Aşkım bize bir tek kavuşmak kaldı artık. Bir de hani evi seçmek. Bir yıllık kira sonuçta, boru değil ki yani. Ben diyorum ki şöyle üç oda bir salon bir ev bakalım. Tamam mı? Tabii çocuk odası da olacak. Ama hani mahalleden buradan falan uzak olsun diyorum biraz. Hani mahalleye...
Mert.
Ya tamam sen şimdi kardeşlerimden babamdan falan uzak olmayacağım diyeceksin. Haklısın. O yüzden diyorum ki bence hani böyle orta mesafe bir yer taraftarıyım ben.
Mert biz evlenemeyiz.
Ne demek evlenemeyiz kızım ya? Ne demek erken? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Biz bu yüzükleri süs diye mi taktık Gülru? Tamam bak sen benim babamdan diyeceksin. Ben hani ben babamı yola getireceğim tamam mı? Gelecek eşek gibi özür dileyecek. Tamam mı aşkım? Yani sen onu hiç kafana takma yani benim babam.
Bu yanına sonra konuşalım tamam mı?
Aşkım evleniyoruz biz yani anladın mı? Evleneceğiz yani.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Yok açmıyor oğlum açmıyor.
Yedin bitirdin lan kendini. Kabul et oğlum. Bitti bu iş.
Bitti deme lan.
Ne diyeyim birader? Ha? Tamam anladık seviyorsun. Bizim de sevdaya dediğimiz bir şey yok. Ama ne yapalım görünüyor işte. Kaç kere denediniz oğlum çıktı be. Olmuyor oğlum zorla güzellik olmuyor.
Oğlum ben onu biliyorum lan. O babası yüzünden konuşamadı benimle. Yoksa o anlar beni yani.
Ulan ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Oğlum biz kaç kere böyle ayrılıp barıştık? O beni bırakabildi mi? Hayır, ben de onu bırakmadım. Niye? Soluğum lan o benim. Soluksuz yaşar mı adam? Mümkün mü? Ölürüm lan ben Gülru için.
Mert. Mert. Bak oğlum gitme oraya. Gidersen her şeyi bok edeceksin. Oğlum bu işin sonu bela.
Ya olsun ya. Atın ölümü arpadan olsun.
Mert.
Alo. Yürü aşkım, duyuyor musun beni? Konuş benimle ne olur ya.
Mert, yıpratmayalım artık birbirimizi. Konuştuk zaten her şeyi.
Ne? Ne demek yıpratmayalım ya? Gülru bak yapma aşkım. Bak kalemi kırma, kanıma girersin benim Gülru. Bir oturup konuşalım.
Mert. Tamam, çay bahçesinde buluşalım.
Tamam geliyorum ben hemen, tamam hadi.
Çiçek. Okula mı ablacığım?
Evet abla.
Şey, yani bugün sınavın falan yoksa gitmesen.
Ne oldu ki?
Benim bir çıkmam lazım Mert'le konuşmak için. Sen babamın etrafında ol. Yalnız bırakma.
Ya abla bari biraz babam kendini toplasaydı. Ya şimdi tekrar birleştiğinizi duyarsa adam delirir.
Ya yok, yok öyle bir şey. Nerede babam?
Ya bahçeye çıktı hava almak için.
Tamam. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım da bir, bir yanına uğrayayım, öyle giderim.
Baban yüzünden mi?
Babamla bilgisi yok.
Ne ilgisi var o zaman ya? Kızım bak delirtme beni. Biz daha iki gün önce mutluluktan havaya uçmuyor muyduk Gülru? Gülfem Hanım bizim düğünümüzü yapmayacak mıydı? Biz gidip ev bakmayacak mıydık kızım? Ne oldu da ne oldu yani? Ne değişti şimdi yani?
Mert.
Mert, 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 Mert'in Allah belasını versin ya.
Ya yeter, dinlemiyorsun ki. Ben niye geldim ki zaten?
Ya ben senin neyini dinleyeceğim? Neyini dinleyeyim Gülru? Kızım bir gün öylesin bir gün böyle. Hani bu normalse ben normali bilmiyordum o zaman. Ben geri zekalıyım o zaman değil mi?
Yürü sana bir şey yapmışlar. Bak hacıya mı hocaya mı neye gideceksek gidelim okutalım üfletelim, bu normal bir şey değil yani. Ne oluyor yani bir günde ne değişti yani?
Bir günde mi? Biz seninle kaç kere ayrılıp birleştik.
Ya aşkım ben de onu diyorum sana işte ya. Biz seninle iki günden fazla ayrı kalabildik mi? Ya ben sana aidim, sen de bana. Bütün alem bunu böyle biliyor.
Ben kimseye ait değilim. Busun işte sen. Beni sadece ait olunacak bir şey gibi görüyorsun.
Anlamıyorum ya. Kur'an çarpsın anlamıyorum ya. Ne bu laflar ait olacak bir şey falan ya? Kim sokuyor kızım aklına senin bunları? Ha ne oluyor da oluyor yani?
Mert gözümün içine bak. Ben...
Ben o gözleri ölürüm biliyorsun sen değil mi?
Mert bitti.